Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun zamandır PUBG Mobile videosu atmıyorum. Neden mi? Arkadaşlar, çünkü çok uzun sürüyor video. Video çok uzun sürüyor arkadaşlar. Çünkü işlerim de çıkıyor arkadaşlar. Yani yetişemiyorum çekmek için arkadaşlar. Videosu çok uzun sürüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten, ben de attığımda yani videonun süresini görüyorsunuz arkadaşlar. Onun için atamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bundan sonra atmaya çalışacağım ama pek sanmıyorum arkadaşlar. Arada bir atarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni güncelleme gelmiş. Yeni güncellemeyi göstereceğim size bugün. Evet arkadaşlar, havada piramit gelmiş. Renkli yıl dönümü gelmiş arkadaşlar. Renkli yıl dönümü. Arkadaşlar şu an Erangel maçındayız. Erangel maçında havada piramit var arkadaşlar. Piramide atladığımızda ne oluyor? Atladığımızda kafamızda bir balon var. Ona sıksalar biz havaya uçuyoruz. Havaya uçuyoruz, havada kalıyoruz. Kanımız yavaş yavaş gidiyor. Bir şey yapamıyoruz, silah sıkamıyoruz, kan dolduramıyoruz. Arkadaşımız ancak bize sıkarak kanımızı doldurabilir. Kafamıza sıkarak. Takım arkadaşımız. Ama biz kendimiz dolduramayız arkadaşlar. Düşmana da sıktığınızda aynı şekil oluyor arkadaşlar. Bunu gösterip hemen size yeni arena modunu göstereceğim arkadaşlar. Yeni arena modu da geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle uçuyoruz arkadaşlar. Takım arkadaşım yok şu an arkadaşlar. Olsaydı beni kurtarabilirdi. Evet arkadaşlar, öldük. Şimdi arkadaşlar size yeni arena modunu göstereceğim arkadaşlar. Bunu gösterdim size. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyundan çıkış yaptım. Şimdi size arena modunu göstereceğim arkadaşlar. Arena modunda arkadaşlar hem Livik hem Erangel modunu seçebilirsiniz arkadaşlar. Normal arena ama Erangel modunda mesela bir yeri seçmiş. Livik modunda da başka bir yeri seçmiş mesela. Şimdi görürsünüz zaten arkadaşlar. Bir maç atalım. Erangel'de.
Bir maç atalım arkadaşlar. Seçemedim. Tamam arkadaşlar. Maça girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Maça girdik. Dediğim gibi bak arkadaşlar. Bakın. Arabaları süremiyorsunuz arkadaşlar. Alan dışına çıkarsanız kanınız gidiyor arkadaşlar.
Team match, let's go.
Gördüğünüz gibi.
Cover me.
Arabalar hem patlamıyor hem binemiyorsunuz arkadaşlar. Ve bu lootlardan da yani seviye 3 bir şeyleri alabiliyorsunuz arkadaşlar yani. Be. Evet arkadaşlar.
Reloading.
Ya çok sekiyor ya, durun. Evet arkadaşlar, bu maçımız da böyle.
Killing spree for the blue team!
Kill. Cover me. Reloading.
Cover me!
Nereden sıkıyor?
The blue team is in the lead.
Reloading! No mercy!
Bekleyin lan.
Target down! Cover me!
Killing spree for the blue team!
Reloading!
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Great! You're about to win! Cover me!
The blue team is about to win. Killing spree for the red team!
Aa, sıktığımızda patlıyor. Arkadaşlar daha yeni görüyorum. İnanın ki daha yeni görüyorum.
Dead.
Çakal seni. Saklanıyor ne?
Blue team victory.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu sevmişsiniz. Sevmişseniz like atın, abone olun arkadaşlar. Lütfen abone olun arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.